Derin bir nefes alıp birkaç saniye tut. Nefesini bırakırken gözlerini kapat. Bedenindeki yüzeysel gerginliği azalt. Hemen şu anda bedeninin mümkün olduğunca gevşemesini sağla. Şimdi tüm dikkatini göz kapaklarının etrafındaki kaslara toplamanı istiyorum. Ve bu kasları çalışamayacak kadar gevşet. Göz kapaklarını gevşet. Evet, böyle gevşet. O kadar gevşet ki açılamasınlar. Göz kapakların birbirine yapışsın. Tam emin olana kadar devam et. Şimdi bu gevşekliği daha fazla derinleştirebilirsin. Birazdan gözlerini açıp kapattıracağım. Gözlerini kapattığın anda, göz kapakların birbirine değdiği anda bu mevcut gevşekliğini on kat artırman için bir işaret olacak. Tüm yapacağın bunun olmasını istemek. Ve çok kolaylıkla bunu yapabilirsin. Evet. Şimdi gözlerini aç. Şimdi kapa. Tüm bedenine gevşekliğin yayıldığını hisset. Seni daha derin bir gevşekliğe götürdüğünü hisset. O mükemmel hayal gücünü kullan ve tüm bedeninin ılık bir gevşeklik yorganı ile sarıldığını hayal et. Şimdi bu gevşekliği daha fazla derinleştirebilirsin. Evet. Derinleş. Derinleş. Birazdan gözlerini açıp kapattıracağım. Gözlerini kapattığın anda şu anda sahip olduğun gevşekliği iki katına çıkar. İki kat daha derine git. Evet. Bir kez daha gözlerini aç.
Gözlerini kapat ve gevşemeni iki kat artır. Bedeninin tüm kaslarını o kadar gevşet, o kadar gevşet ki hiçbir kas çalışamaz, hareket edemez hale gelsin. Evet, insanlar pratik yaptıkça daha iyi yapar, biliyor musun? Bu nedenle bir kez daha yapalım. Böylece çok daha fazla gevşeyip daha derin bir iç yolculuğa geçeceksin. Tüm dikkatini göz kapaklarına ver ve bu gevşekliği koru. Şimdi açılmadığından emin olmak için dene ama açılmayacaklar. Tamam. Denemeyi bırakabilirsin ve daha derin bir gevşemeye gir. Çok iyi. Şimdi göz kapaklarınızda oluşturduğunuz gevşeme duygusunu tepeden tırnağa doğru tüm bedenine gönder ve gevşe, rahatla, derinleş. Sanki on kat daha derinlere doğru gidiyormuşsun gibi. Bir kez daha. Tüm dikkatini göz kapaklarına ver. Çalışmadıklarından emin olmak için bir kez daha dene. Çalışmayacaklar. Çok iyi. Denemeye bırakabilirsin. Ve daha fazla gevşe. Şimdi bu gevşemeyi tüm bedenine gönder. İki kat daha fazla gevşeyecekmiş gibi. Her nefes verişte daha derin bir gevşekliğe doğru gidiyorsun. Benim sesimi izledikçe daha derin gevşekliğe gidiyorsun. Benim sesim dışında duyacağın her türlü gürültü, araba, telefon, kapı zili, başka konuşmalar seni daha da derinleştirecek. Duyacağın her seste daha derin bir hipnoza gideceksin. Evet, vücudunun her yeri gevşedi. Tam istediğin düzeyde gevşedi, biliyor musun? Teşekkür ederim sana. Tüm kasların, tüm sinirlerin, tüm hücrelerin cansız, elektriksiz bir uykuda.
Şimdi bu bedensel gevşekliğine zihnini de uydurmak istiyorum. Şimdi zihnini gevşetelim. Aynı bedenini gevşetir gibi zihnini gevşetmeye başla. Birazdan senden çok yumuşak ve yavaş bir şekilde birden başlayarak saymanı isteyeceğim. Her sayıdan sonra zihnini iki kat gevşemesini iste zihninden. Birkaç sayı sonra zihnin o kadar gevşeyecek ki rakamlar bir boşluğa, karanlığa, hiçliğe doğru kaybolacak. Bunu düşün ve arzula. Kolayca başaracaksın. Rakamlar kaybolduğu zaman artık tamamen derinleşmiş olacaksın. Şimdi sana nasıl sayacağını gösteriyorum. Bir. İyice gevşe. İki. İyice gevşe. Şimdi başla. Birden yukarı doğru birer birer yumuşakça. Bir. Zihnini gevşet, boşalt. İki. Daha yumuşak, daha yumuşak, daha yumuşak. Üç. Boşluğa doğru, boşluğa doğru. Dört. Daha derine, daha derine. Evet, rakamlar kayboldu. Gevşe ve rahatla. Tüm sinir sistemin, kasların, zihnin derin bir uykuda artık. Ama sen uykuda değilsin. Senin sesin ve benim sesim birbirine karıştı. Söylediğim her şey gerçekleşmeye başlayacak ve bu gerçek için yeni bir rota oluşturuyoruz. Benim sesimle kendine yeni bir rota çiziyorsun. Hayata ve kendime güveniyorum. Düşüncelerime hakimim ve yalnızca içimde en iyi yaratıp gerçekleştirecek fikirleri düşünürüm. Zihnim sürekli olumluya ayarlı, parlak, neşeli, heyecanlı, iyilik dolu düşünce ve fikirlerle dolu. Bedenimi ve zihnimi kolaylıkla ve rahatlıkla gevşetebilirim.
Sakin, kendimden emin ve güvenliyim. Zihnim düzenli ve programlıdır. Ne düşüneceğimi bilinçli olarak seçerim ve daima en olumlu olan tarafından görürüm. Olumlu düşüncelerim beni sağlıklı kılar. Zihnim yalnızca içimde ve çevremde daha çok uyum, denge ve iyilik yaratacak düşünceler üzerinde durur. Otomatik olarak ve daima kesin, kararlı bir şekilde düşünürüm. Yaptığım her şeyde mümkün olan en iyi sonuca tam bir inanç ve kararlılıkla ulaşırım. Çevreme iyimserlik ve kendine güvenin parlak, sağlıklı ışığı içine bakmayı seçiyorum. Yalnızca benim için en iyi olan şeyleri yaparım. Kendimde en iyi yaratır, başkalarından en iyiyi çeker ve çevremden de en iyiyi bulurum. Kendim için kabul ettiğim görev ve sorumluluklarla isteyerek ve aksatmadan ilgilenirim. Yalnızca gerçekleştireceğimi bildiğim sorumlulukları üstlenirim. Zihnimin dikkatini yalnızca yapabileceğim konularda yoğunlaştırırım. Ve değiştiremeyeceğim veya yönlendiremeyeceğim bir şeyse onu olduğu gibi kabul ederim. Zihnimi iyi, sağlıklı, olumlu, yapıcı ve üretken düşüncelerle meşgul tutarım. Zaten benim endişe için ayıracak hiç zamanım yok. İstediğim düşünceleri kontrol ederim. Benim olumlu ifadem ya da iznim olmaksızın hiçbir düşünce zihnimi meşgul edemez. Asla endişelenmem. Çünkü benim için en doğrusu ve en iyisi her zaman beni bulur. Olan ve olmayan her şey benim hayrımadır. Ve ben beni koruyup kollayan yüce güce inanırım. Sorunları çözmede iyiyimdir. Mücadeleyi sever ve balıklama dalarım. Sorunlar benim öğretmenlerimdir. Öğrenmeme ve büyümeme yardım ederler. Onlar olmadan hiçbir yere varamazdım. Onlarla hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum. Yenemeyeceğim, yenemeyeceğim hiçbir sorunum yok. Zihinsel, bedensel.
olarak güçlüyüm. İradem, kuvvetim ve kararlılığım karşılaştığım her sorundan daha büyük. Yeni bir sorunla karşılaştığımda sorunu düşmanım olarak görmem. Bilirim ki bu soruna çözüm bulmak kişisel gelişimimde beni ileri götürecektir. Sorunlarım ruhsal ve zihinsel eğitimim ile hazırlanmamda ana faktör olduğunu bildiğim için bütün sorunların benim için önemli olduğunu kabul ediyorum. Sorunlardan korkmam, onları çözerim. Sorunları ihmal etmem, onları göğüslerim. Sorunlardan kaçınmam, onları yenerim. Her sorunun içinde kendi çözümlerinin de taşıdığını biliyorum. Bu yüzden sorunu ne kadar iyi anlarsam çözümü o kadar net görürüm. Sorunlarımın olması benim için önemli değil. Ben kendimden emin, güvenli, olumlu ve kararlıyım. Daima karşılaştığım her sorunu yeneceğimi bilir ve daima yenerim. Büyük engelleri kırıp halledilmesi daha kolay küçük parçalara ayırmakta ustayımdır. Asla herhangi bir sorunun gerçekte olduğundan daha büyük görünmesine izin vermem. Asla endişelenmem. Endişe zamanını olumlu, yapıcı, çözüm zamanına çeviririm. Zihnimi uyanık ve tüm çözümlere açık tutarım. Ve çözümler bana hızla ve kolayca gelir. Birçok sorun ilk etapta sorun ortaya çıkmamış olsaydı kendilerini sunmayacak olan potansiyel fırsatlar ve yararları birlikte getirdiklerini kavramayı öğrendim. Bütün sorunlardan arınmış bir hayat sürmeyi aramıyorum. Bunun yerine çözümler bulacağım ve bu çözümlerin yaratacağı yararlardan hoşlanacağım bir hayat sürmek istiyorum. Mücadele, yenme, çözüm ve kazanma günlük hayatımda ilke edindiğim kelimelerdir. Mücadeleler fırsatlardır. Onları yenmek asıl sonuçtur. Kaçınılmaz sonuçtur bu. Çözümler başarıma tırmanma basamaklarıdır. Ve kazanmak benim hayat tarzımdır. Kendimi seviyorum gerçekten. Ben çok özelim. Bir tane daha benden yok. Tek yaratılmış. Kendimi geliştirmek için Her gün daha iyiye gitmek için kendimi onaylıyorum, kabul ediyorum ve bugünkü beni seviyorum. Ve daha iyi olduğum zaman da kendimi seveceğim. Bütün dünyada gerçekten benim gibi kimsenin olmadığı doğrudur. Daha önce asla başka bir ben yoktu ve tekrar başka bir ben olmayacak. Ben tepeden tırnağa eşsizim. Bazı hallerde başkaları gibi görünebilir, hareket edebilir veya konuşabilirim ama ben onlar değilim. Ben benim. Birisi olmak istedim ve şimdi olduğumu biliyorum. Dünyadaki herhangi birisi olmaktansa kendim olmayı tercih ederim. Hissetme tarzımı seviyorum. Düşünme tarzımı seviyorum. Ve işleri yapma tarzımı seviyorum. Kendimi ve kimliğimi beğeniyorum. Benim birçok güzel niteliğim var. Yeteneklerim, hünerlerim, kabiliyetlerim var. Henüz bilmediğim yeteneklerim bile var. Ve sürekli kendim için kendimi keşfediyorum. Ben olumluyum. Ben pozitifim. Ben kendimden eminim. İyi şeyler yaşar, iyi şeyler yansıtırım. Eğer yakından bakarsanız etrafımda bir parlaklık bile görebilirsiniz. Yaşam doluyum. Yaşamayı seviyorum ve hayatta olduğum için memnunum. Çok özel bir zamanda yaşayan, çok özel bir kişiyim. Akıllıyım. Zihnim çabuk, uyanık, zeki ve eğlencelidir. İyi şeyler düşünürüm ve zihnim benim için her şeyi yoluna koyar. Çok fazla enerji, şevk ve canlılığa sahibim. İlgi çekici biriyim ve kendim olmaktan gerçekten hoşnutum. Başka insanlarla birlikte olmaktan hoşlanırım ve başka insanlar benimle olmaktan hoşlanırlar. İnsanlar söyleyeceklerimi işitmekten ve düşündüklerimi bilmekten hoşlanırlar. Ve ben de öyle. Çok gülümserim. İçimde mutluyum ve dışarıda mutluyum. Pek çok şeyle ilgilenirim. Sahip olduğum tüm nimetlerin, öğrendiğim şeylerin, bugün, yarın, ebediyen, ben olduğum sürece öğreneceğim her şeyin değerini biliyorum ve şükrediyorum.
Sıcak, samimi, dürüst ve içtenim. Ben bunların hepsiyim ve daha fazlasıyım. Ve bütün bunların hepsi benim. Kendimi seviyorum ve ben, ben olduğum için memnunum. Sen, sen olduğun için memnunsun. Kendine şöyle iki elini kelebek gibi yaparak omuzlarına dokunarak gerçekten sevdiğini ve onayladığını ifade ettikten sonra şimdi sakince, rahatça üç, iki, bir. İstersen gözlerini açabilirsin.